Herkese merhaba, ben Veli ve bugün sizlerle birlikte Micro Battle'ın ikinci bölümündeyiz. Evet, Micro Battle'ın üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Video depoluyorum çünkü tatile gideceğim. Tatile gittiğimde de on dokuz tane video lazım tamı tamına. Ee, o yüzden video depoluyorum. Biraz da kasıyor. Az olsa da kasıyor işte. Şu hemen bir şey olsun. Allah, patlayan oku var adamın. Buradan kaçalım biz. Okum o kadar iyi değildir. Çünkü laglı bir şekilde, yani biraz daha üstü atmalıyız. Hop. Ah, okumuz bitti. Abi patlayan okları var adamların. Bir dakika, biraz sesi kısmak istiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, ses çok fazla gelebilir o çünkü. Bir dakika, şurada adam saklanmış. Aa, niye yandım ben? Şuraya pusalım. Abi yanmam çok kötü oldu. Sön hadi. Abi heh, yanarak ölecektim he. Şu adamı ben nasıl öldüreceğim onu düşünüyorum. Bu şekilde hayatta öldüremem. Videodayım. Dediğim gibi üç tane micro battle çekmeliyim şu ana kadar. Bu üç tane micro battle çektikten sonra Umut'la full depo video depolayacağız. Neyse arkadaşlar, videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dehşet bir like bekliyorum. O sekiz like geçelim, micro battle o kadar tutulmadı gibi geldi bana. sekiz like geçelim yeter. Micro battle'da. Canımız az bir şey. Az. Gelin lan buraya. Hı, yan... Abi yine mi yandık? Abi bir oyunda bir bug mı var? Bana mı öyle geliyor? Yandık. Neyse. Yeni oyuna girelim. Hiç adam öldüremedik. Ama bu map mi? Bu map tamamdır. Sıkıntı yok bu map. İyi. Adamlar bakalım gelsin buraya. Burada mobility kitimi seçmeyi unuttum. Bir dahakine onu da seçerim. Evet. Çok güzel oldu. Şunu şimdi kırmalıyız. Çok yavaş.
Hop kırdık. Biz red redlerdenim. Evet. Kırmızı takımım. Abi sen şimdi ne yapıyorsun orada? Değişik. Hop değişik. Sen ne yapıyorsun be ya? Hop şuraya bir tane ok salla. Hop şuna bir tane vursak. Abi vuramıyoruz. Bu okumuz değerli. Evet orada bir tane daha yeşil var. Hop şu şekilde tutturursam. Abi olmadı. Oo bizi gördü. Bizden de bir kişi var. Oha! Oha! Abi knockback kiti var adamda. Ee, önemli olan arkadaşlar şu anda kazanmak değil. Ben eğlencesine oynuyorum. Ama eğlendiğinizi çok düşünmüyorum şu anda ama. Neyse yapacak bir şey yok. Gelin bakayım buraya. Gelin lütfen. Oh! Oh! Hack'e bak, hack'e bak, hack'e bak. Bu bir hack'tir. Bu bir hack'tir. Bu bir hack. Evet hack. Nice hack. Nice hack. Gerçekten nice hack. Hop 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 hop. Evet o da öldü. G G S. Kırmızı takımdan adam kalmadı be. Önüme gelene dalıyorum ki adam azalsın. Maksat. Adamlar bana vuramadı, dokunamadı lan. Dur lan şu yeşiller şeye girmesin sakın. Sakın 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 sakın. Evet nice. Oo, okun güzelmiş. Güzel ok tutturuyorsun da bana yemez onlar. Abi kötü yenildik. Neyse güzel bir oyundu. Biz girdik be. Süper. Aa biz girememişiz. İki kişi çünkü. Yeşil takımdanım. Hmm. Videoyu kaçıncı dakikada başladığımı unuttum. Neyse bir tane daha oyun atarız. Çıkarım artık oyundan da. Çünkü uzun sürmesini istiyorum videolar. Çünkü bunları renderlamak falan var. Burada arkadaşlar videoda bin seksen p atmaya çalışıyorum. Bundan sonra. Hmm, o şekilde yani. Videoyu şimdi yine like atmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hmm, öyle. Bir şey bitti. Allah. Açıldı mı bunlar? Adamda galiba patlayan ok kiti var, o yüzden ben biraz şey laga girdi benim oyun. Bura niye açılmadı lan? Açın lan şurayı. Hı.
Abi green. Green'den adam yok. Öldü mü lan hepsi? Lan. Hepsi ölmüş. Evet. Abi. Kazanabilirdik de yapamadım bir kişi. Ben bir kişi üç. Girelim neyse. Bu oyundan da sonra arkadaşlar videoyu kapayım en iyisi. Hop. Block. Öf. Biz yellow'uz. Tamam, sarıyız. Bizim takımlar noob çıkıyor. Ben tek kalınca nasıl ya kazanayım abi? Hmm, on bir kişi. Hadi bir kişi daha gelsin. Evet, başlayacak birazdan. Hmm, buradan vurulmuyor, tamam. Açılsın bir. Abi açılın. Ben bu adamlardan korktum valla. Hop hop hop. Sen ne yapıyorsun lan bizim adamlara? Şekil şukul mu yapıyorsun? Bu adamda knockback kiti var bu arada. Siz ah şunları kapıştırın. Lan knockback pezevenk. Abi önüme gelene vuramıyorum. Abi yine mi ya? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.